Arkadaşlar biliyorsunuz ki PlayStation üç yeni bir güncelleme attı. dört nokta seksen altı. Kırık cihazlarda oyuna girerken güncelleme istiyor. Fakat girerseniz kırık cihazınız tekrar orijinale döner. Bunu nasıl orijinaline geri dönmeden yükseltmeyi yapacağımızı anlatacağız. Sistem ayarlarına girdiğimizde şöyle size gösterelim. Biz yaptık, siz de yapın aynısını oyuna tekrar girebilmeniz için. Bizde şu anda sürüm dört nokta seksen altı. Sizde dört nokta seksen beş olarak çıkacak şurası. Bu anlattığımız C F F için. H F F değil yani, H E N değil. Gördüğünüz gibi şu anda Reboot Tools'a girmeniz lazım. Eğer sizde yoksa aşağıda linki vereceğiz. Bunu indirdikten sonra Reboot'a gireceksiniz. Sakın internet üzerinden direkt otomatik güncelleme yapmayın. Sistem orijinale döner, MULTİMAN gider, Rebooks gider, oyunlara giremezsiniz. Şurada en üstte Toggle Q F flag var. Bu sizde disable olabilir. Onu enable yapacaksınız ki sistemler arasında geçiş yapmayı sağlıyor bu. Bunu enable yaptıktan sonra çıkış yapıyoruz. Ana ekrana geldikten sonra şimdi size aşağıda vereceğim linklerden birini indireceksiniz. Onu şu anda bilgisayar üzerinden göstereceğiz.
Tamam. Tamam, başladı. Dosyaları attıktan sonra flash belleğimizi sağ tarafa, sol tarafa değil, sağ taraftaki U S B girişine takıyoruz. Taktıktan sonra ayarlarınızı kapatırsanız daha iyi olur. Devre dışı bırakın. Sistem ayarlarına geliyoruz. En üstte sistem güncelleme var. Şurada. Sistem ayarları değil, en üstte. Sistem güncellemeye tıkladıktan sonra depolama ortamından güncelle, internetten güncelle demiyoruz. Depolama ortamından güncelle. Bu şekilde görüyor yeni güncellemeyi.
Enter dedikten sonra güncellemeye başlıyor. Şayet burada hata alırsanız, yüzde yetmişlerde, yüzde seksenlerde hata alırsanız, ben kurduğum için şu anda iptal diyorum. Şayet bir hata alırsanız PlayStation'ımızı güvenli moddan başlatacağız. Güvenli moddan nasıl başlatıyoruz arkadaşlar? Açma kapama düğmesine basılı tutuyoruz. PlayStation'ımız kapanıyor. Tekrar basılı tutuyoruz. Birinci dit diyorduk. İkinci ditten sonra elimizi kaldırdığımızda güvenli moda geliyor. Bunun için U S B kablosuyla bağlantı yapmanız lazım tekrar. Sol tarafa takacaksınız. Sağ tarafta flash belleğimiz olacak. P S N tuşuna basıyoruz. Aşağıda sistem güncelleme var. Enter diyoruz. Start ve Select tuşlarına aynı anda basıyoruz arkadaşlar. Eğer hata alırsanız güvenli moddan yükleyin güncellemeyi. Güncellemeyi hazırlayıp kuracak arkadaşlar. Bu işlemler olurken sakın kapatmayın.
Bur- Burada çok şey yapmamıza gerek yok zaten.
Dur dur.
Başla.
Hazırlık yaptı güncellemek için. Böyle bir ekran gelecek. P C düğmesine basın diyor. Basıyorsunuz arkadaşlar. Güncelleme verileri kontrol ediliyor. Lütfen bekleyin. Bundan sonra güncelleme işlemine başlayacak.
Bunları güncelledikten sonra Reboot tosunuzu, Multiman'ınızı, Multiman şu anda
Nasıl öldürüyor bizi ya?
diğerleriyle uyumlu zaten yeni çıkanla. Kabul et diyoruz. Enter diyoruz.
Başı gitti. Öldüreyim mi kendimi?
Ve kurulum başlıyor. Çevrim içi bağlanamıyorsanız kırık PlayStation'larınızda, bunlar için de yorumlarınızda belirtirseniz bir video çekeriz nasıl online oyun oynayabileceğinizi, nasıl oyun indirebileceğinizi, hepsini yorumlarda belirtirseniz anlatırız arkadaşlar. Yeni videolar isterseniz.
Buradayım.
Kurulum bittikten sonra PlayStation'ınız kendiliğinden açılır arkadaşlar. Açıyoruz. Artık kabloya gerek yok. Kullanıcımıza giriyoruz. Ve en aşağı geç buradan sistem ayarlarına geldikten sonra sistem bilgilerine girdiğinizde sizde de sürüm dört nokta seksen altı yazması lazım arkadaşlar. Eğer RebootOS zaten şurada kullanıyorsanız bunu da güncellemeniz lazım. Yine aynı internet sitesinde verdiğimiz linkte aşağıdakini indirdikten sonra kurmanız lazım. Onu da nasıl kuracağınızı anlatacağız arkadaşlar.
Sağ taraf arkadaşlar takıyoruz. Sonra Package Manager bölümüne giriyoruz. Install Package Files Standart burada çıkar arkadaşlar. Onayladıktan sonra kuruluma başlar ve kurulum gerçekleşir. Zaten biz daha önceden kurduğumuz için bunu alıyoruz. dört nokta seksen altı güncellemesi başarıyla gerçekleşmiştir arkadaşlar. İsterseniz şöyle gösterelim. Orijinal kullandığımız hesabımız, giriş, giriş. Bağlantımızı kesmiştik. Onu da açalım. İnternet ayarlarımızı. P S N hesabımıza giriyoruz. Hesap yönetimine geliyoruz. Buradan sistem etkinleştirme, sistem etkinleştir. Video. Evet arkadaşlar. Herhangi bir oyuna mesela giriş yapalım. FIFA on dokuz.